Kaygılarım, korkma bana.
Güzel bin, tamam mı? Güzelce bin. Hadi bin. Bin de bir gezmeye gidelim bari. Hazır mısın turlamaya? Dikkatlice in, tamam mı? Hayır Elinavra, ellemiyoruz. Sadece geziyoruz, bakıyoruz. Tamam mı? Hadi gel. Hadi gel. Çocuğu için öğrenen ve kendini geliştiren güzel ebeveyn kanalıma hoş geldin. Bu haftaki konumuz kurallar. Kurallar neden önemli? Hangi yaş grubunda nasıl kurallar olmalı? Bunları konuşacağız. Önce söylemek istediğim bir şey var. Kurallar ve disiplin dendiğinde bir ebeveyn grubu var ki buna çok katı bakıyor ve bunu baskı olarak algılıyor. Peki gerçekten kurallar, disiplin baskı mı? Çocuğun özgüvenini sarsacak bir şey mi? Önce baskı ne? Onu anlayalım. Çocuğun özgüvenini sarsacak şeyler ne? Bunları konuşalım. Baskı nedir? Baskı, örneğin bir kız çocuğu futbol öğrenmek istediğinde bu sadece erkeklerin öğrenebileceği bir spor dalı değil, buna izin vermemek. Ya da futbol öğrenmek istemeyen oğlumuza futbolda ısrarcı olmak. Ya da küçük sevimli 2,5-2 yaşlarındaki sevimli kızımıza, oğlumuza hadi o dansı yap, hadi o şarkıyı söyle, çok sevimli söyle söyle diye ısrar etmek. İstemiyorsa söylemesin, değil mi? Siz herkes sizden bir şey istediğinde hemen o anda her şeyi yapıyor musunuz? Hayır, o da yapmayabilir. Şimdi gerçekten baskıyı doğru anlamamız gerekiyor. Aslında verilebilecek o kadar çok örnek var ki. Baskı çocuğun oyun ortasında mesela oyununu bitirmeden o çocuğu o oyundan uzaklaştırmak ve sizin istediğiniz bir şey. Mesela yemek yemesi gerekiyor belki o anda. Ama ona önceden haber verebilirsiniz. Son 10 dakikan, birazdan oyun saatin bitiyor. Yemeğe geçeceğiz.
Diyebilmek, oyununu bölmemek. Ondan sonra üstünde küçücük bir leke olduğunda sadece siz çok titizsiniz diye yine oyun ortasında o tişörtü soymak, değiştirmek, onun oyununu bölmek. O anda bizim gördüğümüz sadece yerde oturup basit bir şeyler yapan bir çocuk olabilir ama çocukların hayal gücü çok geniş. Belki hiç konuşmuyor ama kafasında öyle bir dünya tasarlamış ki bir şeyler yaratıyor, yaratıyor, yaratıyor ve siz o tişörtü soyduğunuz anda bütün emeği, yarattığı bütün o oyun dünyası yıkılıyor. Yani bu çocuk için çok üzücü bir şey ve aslında baskı bunlar, bu tarz tavırlar. Kendimizi biraz sorgulayalım. Disiplin neden önemli ve neden gerekli? Şimdi buna gelelim. Şimdi emekleme döneminin çok önemli olduğunu, emekleme döneminde aslında dünyayı gerçekten keşfetmeye başladıklarını anlatmıştım. Bu dönemde kesinlikle kurallar artık hayatımıza gelmeli. Kurallar önce evimizde başlıyor, önce evimizde göstereceğiz. Belli alanların anneye, babaya ait olduğunu, belli alanların sadece yemek yemek için olduğunu, yüzümüzü yıkayıp dişimizi fırçalamak için olduğunu, belli alanlarda oynayabileceğini, önce bu kuralların var olduğunu evimizde gösterelim. Sonra dışarı çıktığımızda da aynı şekilde göstermeye devam edeceğiz. Aslında belli bir yaş grubu için kurallar yok. Bu kuralları tekrar tekrar 0-6 yaş dönemi çok kritik bir dönem. Çocuğun olgunlaştığı dönem, doğru yaklaşımları gösterebilirsek tekrar tekrar anlatacağız. Dışarı çıktığımızda bir yere mi tırmanıyor? Orası oyun parkı değil mi? Çocuğun tırmanması için yapılmış bir şey değil mi? Bir bakın bunun işlevi ne? Bunun işlevi çocuğun tırmanması için mi? Değilse orada tırmanamazsın. Çünkü bu bunun için yapılmış. Ama bak çocuk parkına gidelim. Hadi orada bir yerlere tırmanalım. Hadi doğaya gidelim. Ağaca tırmanmaya çalışalım. Evimizdeki sehpanın üstüne çıkıyor. Bunu çok görüyorum. Çocukların tabii ki becerilerini geliştiriyorlar. Hoşlarına gidiyor. Yapsınlar ama bir alan kurun salonunuza. Orada yapsın. Sehpa üstüne tırmanmak için değil. Sehpaya çıkmıyoruz. Ya da lavabonun içinde sularla oynamıyoruz. Sularla oynamak istiyorsan tabii ki oynayabilirsin. Balkonda, havuzunda oynayabilirsin. Küvetin içinde oynayabilirsin. Lavaboda dişlerimizi fırçalıyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz. Bunun için kullanıyoruz. Bir bakın bunun işlevi ne? Bunun işlevi oyun için mi yapılmış bir şey bu? Yoksa bunun farklı bir amacı mı var? Aa, bu oyun için yapılmış bir şey değil. O zaman orada çocuğa hayır diyeceksiniz. Hayır demek asla kötü bir şey değil. Açıklayacaksınız neden ve daha sonra ona başka bir oyun seçeneği sunacaksınız. Burada bunu yapamazsın. Suyla mı oynamak istiyorsun? Ne kadar güzel oynayabilirsin ama burada değil. Hadi gel sana bir suyla oynama alanı kuralım, orada oyna. Bunları tekrar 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 anlatacağız. Bu arada gösterdiğim videoda kızıma markette onların oyuncak olmadığını ve onları alamayacağını, o ürünlere sadece bakabileceğini anlatıyorum.
Bunu 6 yaşa kadar sürdürmeniz gerekmez. 2-2,5 yaştan itibaren, sanırım 2,5'tan itibaren, hatta 2 bile bence birçok şey yapabilecek boyuta geliyor çocuklar. Markette de görev verebilirsiniz. Markette de alabilir, atabilir ama nasıl yapacağız bunu? Hazırlık konuşmaları çok önemli. Önce evde anlatacağız. Oturacağız masamıza. Anne, baba hep birlikte liste hazırlayacağız. Yemek listesi. 2 farklı kağıt, bir tane de onun için, onun özel listesi. Ne yapacağız? 3 elma çizin. Umarım çiziminiz <laughs> fena değildir. Bir süt kutusu, onu anlatın. Bak bu sütü de sen koyarsın. İşte bunları çizip ona da bir liste hazırlayıp, ufak bir liste. Sen sadece bunları sepetimize koyacaksın. Bunlar sana ait, bunlar bize ait. Hem sorumluluk, hem markette ne yapıldığını öğreniyor. Hem olgunlaşıyor sorumluluk taşıdığı için. Hem de markette oyun oynanmadığını, markete yiyeceklerimizi almak için gittiğimizi öğreniyor. Şimdi siz şunu düşünebilirsiniz. Oo, ben böyle liste hazırlasam ne olur, hazırlamasam ne olur? Benim oğlum, benim kızım o listeyi ciddiye almaz ki, markette kafasına göre 15 tane, 50 tane elmayı atar sepete diyebilirsiniz. Bu neden oluyor? Kuralsız büyüdükleri için, sınırsız büyüdükleri için, sınır kavramı hayatlarında olmadığı için. O yüzden emekleme döneminde bu kuralları koymak, her seferinde mutfak dolaplarına kilit takmadan başında bir ebeveyn mutlaka olması gerekiyor. Bir yetişkin mutlaka olması gerekiyor. Zaten tehlikeli. O dolaplara gittiğinde, yöneldiğinde hayır bu dolaplar senin değil. Burada oynamıyorsun. Bak bir tane dolabım var senin için. Bu dolabı açıp bunları inceleyebilirsin diyerek uyarmamız, anlatmamız çok önemli. Peki hiç mi umut yok? Diyelim ki sıfır kural büyüdü bu çocuk. 3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşında. Açıkça şunu söyleyebilirim. 6 yaş dolduktan sonra bazı şeyler evet çok çok zor. 0-6 dönem çok kritik. Hep söylüyor değil mi? Bütün pedagoglar tekrar tekrar 0-6 0-6 kişilikleri şekilleniyor ve bazı şeyler gerçekten artık çok güçlü oluyor ve onları değiştirmek çok çok zorlaşıyor. Yine değiştirebilirsiniz ama çocuğunuz 6 yaşını doldurmadıysa büyük bir şansınız var elinizde ve sorumluluk duygusu katabilirsiniz. Sizi ciddiye almasını sağlayabilirsiniz. Hayatı daha iyi algılamasını sağlayabilirsiniz. Tüm bunları öğretebilirsiniz ama sizin kararlı olmanız gerekiyor. Sizin güçlü olmanız gerekiyor. 2 kere söyleyeyim anlasın demeden her seferinde bak şimdi alışverişe gidiyoruz. Bu liste sana ait. Sadece bunları koymanı istiyorum. Tekrar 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 söyleyerek, anlatarak öğretebilir, değiştirebilirsiniz. Ciddi bir ses tonuyla bir yetişkinle konuşur gibi konuşmak da çok önemli. Lütfen her zaman, her durumda, her koşulda, tabii ki ben de diyeceksiniz aşkım bir tanem seni çok seviyorum. Yapacağız bunları tabii ki, yapıyoruz ama Lütfen ayıralım yerini. Oyun zamanında, normal bir anda, doğada keyif yaparken, koltukta uzanıp keyif yaparken bunları yapalım. Ama bir görev mi veriyoruz? Bir yere mi gidiyoruz? Ciddi bir gezi var. Müzeye mi gidecek? Anlatın ciddi bir şekilde. Orada da ciddi bir şekilde bir yetişkinle konuşur gibi. Sinirli, agresif değil ama bak neredeyiz? Burası bir müze. İnsanları inceler misin? Ne yapıyorlar? Bağırarak sohbet ediyorlar mı? Hayır. İnceliyorlar değil mi resimleri? Biz de sessizce konuşacağız konuşmamız gerekirse ve inceleyeceğiz. Bu ciddiyeti getirin önce kendinize. O zaman çocuğunuz da her şeyin yerini bilecektir. Olgun davranacaktır. Benim için sorularınız çok önemli. Lütfen kafanıza takılan bir şeyler varsa yorumlar kısmında sorularınızı bana sorun. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hatta çok beğendiyseniz sosyal medyada da videomu paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ne diyorduk? Sabırla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Bak yukarıda baban. Yukarıya bak.